üç yüz altmış beş gün içinde en çok tatil yapanlar kim? Peki en çok çalışanlar? Dünya genelinde ücretli izin ve milli tatil oranlarına bir göz atalım. Sıralama en az tatil yapandan en çok tatil yapana göre gitmektedir. on sekizinci Amerika Birleşik Devletleri, sıfır gün. Amerika Birleşik Devletleri'nde ücretli izin için herhangi bir yasa bulunmuyor, çalışanların ücretli izinleri tamamen çalıştıkları kuruluşa bağlı olarak değişiyor. Bazıları hiç tatil izni vermezken, yüzde yetmiş yedi oranında kurum çalışanlarına bir yıllık hizmetlerinden sonra on gün izin veriyor. Ülkede milli bayramlarda resmi tatil olarak kabul edilmiyor. on yedinci Meksika, on üç gün. altı gün ücretli izne çıkabilen Meksikalı vatandaşların yedi günde resmi tatil imkanları bulunuyor. on altıncı Çin, on beş gün. bir ile on yıl arasında çalışanlar yılda beş gün ücretli izne ayrılırken, on ile yirmi yıl arasında çalışanlar on gün, yirmi yıl ve daha fazla süredir çalışanlar ise on beş gün ücretli izne çıkabiliyor. Yılda on bir günde resmi tatilleri bulunuyor. on beşinci Kanada, on altı gün. Eyaletlere göre farklılık gösterse de Kanada'da çalışanlara on gün ücretli izin hakkı veriliyor. altı yılı doldurmuş kişiler yirmi günlük izne çıkabiliyorlar. Resmi tatil gün sayısı ile altı gün. on dördüncü Filipinler, on yedi gün. Filipinler'de tüm çalışanların beş gün ücretli izin hakkı bulunuyor. Bunun yanı sıra on iki günde resmi tatilleri var. on üçüncü İsrail, yirmi bir gün. Haftanın beş günü çalışanların yıllık izni on iki iken altı gün çalışanların yıllık izni on dört gündür. dokuz günde resmi tatili bulunmaktadır. on ikinci Katar Devleti, yirmi beş gün. Çalışanların on beş gün ücretli izin, on günde resmi tatil imkanı bulunuyor. on birinci Japonya, yirmi altı gün. on gün ücretli izin hakkı bulunan Japonların yıl içindeki resmi tatil oranı oldukça yüksek. on altı gün resmi tatilleri bulunuyor. onuncu Türkiye, yirmi altı nokta beş gün. bir ile beş yıl arasında çalışanlara on dört gün, altı ile on beş yıl arasında çalışanlara yirmi, on beş yıldan daha uzun süredir çalışanlara yirmi altı gün ücretli izin verilirken yılda on dört nokta beş günde resmi tatil bulunuyor. dokuzuncu Hindistan, yirmi yedi gün. Hindistan'daki izinler genellikle eyaletler ve sektörlere göre değişiklik göstermektedir. Örneğin devlete ait demiryolu çalışanları genel izne tabi değildir. Fakat genel olarak kabul görülene bakıldığında on iki gün ücretli izin, on beş gün ise resmi tatil bulunmaktadır.
sekizinci Mısır, yirmi sekiz gün. on beş gün ücretli izin, on üç günde resmi tatilleri bulunmaktadır. yedinci İngiltere, yirmi sekiz gün. sekiz gün resmi tatilin yanı sıra çalışanların en az yirmi gün ücretli izin hakkı bulunmaktadır fakat bu çalışılan firmaya ve kuruma göre değişiklik göstermekte ve artabilmektedir. altıncı Almanya, otuz gün. yirmi gün ücretli izine ve on gün resmi tatile sahiptirler. beşinci Yunanistan, otuz iki gün. yirmi gün yıllık izne çıkabilen Yunanlar on iki günde resmi tatile sahiptir. dördüncü Finlandiya, otuz altı gün. yirmi beş gün ücretli izin hakları bulunan Finlandiya vatandaşları, yılda on bir gün resmi tatil yapmaktadır. üçüncü Lüksemburg, otuz yedi gün. Özel sektör çalışanlarının yirmi altı gün, kamu sektörü çalışanlarının yılda otuz iki gün ücretli izin hakkı bulunmaktadır. Bunun yanı sıra elli beş yaşından büyük çalışanların yıllık ücretli izni otuz altı gündü. on bir günde resmi tatilleri bulunmaktadır. Tüm bunların haricinde evlilik ve birinci dereden birinin ölümünde üç gün, kamu çalışanlarına altı, doğumlarda on gün izin verilmektedir. İkinci Rusya, otuz sekiz ile elli altı gün. yirmi sekiz gün ücretli izin hakkının yanı sıra on dört gün resmi tatil bulunmaktadır fakat kuzey ve uzak doğu bölgelerinde çalışanlar için ekstra beş ile yirmi dört gün ücretli izin hakkı daha bulunmaktadır. birinci İran, elli üç gün. Cumaları da dahil olduğunda bir ay ücretli izne sahip olan, yirmi altı gün, çalışanların yirmi yedi günde resmi tatilleri bulunmaktadır. elli üç gün izin ile dünyada en çok tatile sahip vatandaşlar İran'da çalışanlardır.